Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu arkadaşım Azya. Bu arkadaş arkadaşımın kardeşi, Azya'nın kardeşi Muhammed. Şimdi büyük, orta, küçük, en küçük çekiyoruz.
Anne abim beni de beti.
Bir tane aldım. Tamam, aldım. Aldım.
Aldım.
Açın kartlarınızı. Ne yazıyor? Muhammed'in okuması var mı?
Ben bilmiyorum ki.
Ben okurum.
Ben yapamıyorum.
En benimki en küçük.
Küçük benimki.
Seninkine bakalım.
Anne benimki büyük seninki.
Seninki büyük. Seninki büyük.
Anne benimki küçük.
Benim seninki büyük. Hayır dur bir. Ne yazıyor?
Küçük.
Orta. Orta.
Orta.
Anne orta Muhammed'e, büyük kime?
Benimki orta.
Benimki.
Senin
Benimki en küçük. Bence havuç olacak ya, havuç. Hepinize havuç mu?
en küçük bu.
Aa.
Haydi. Evet. Hadi.
Haydi inşallah.
Başlayalım. Buna suya tutmamıza gerek yok zaten değil mi? Başlayalım. Abi.
Bak.
Bitti. Bitti ki.
Küçük.
İkinci turdayız arkadaşlar. Şimdi yine atıyorum kağıtları. Aldım.
Aldım.
Aldım. Tunahan al. Al, o sana kaldı.
Seninki en küçük.
Büyük. En küçük.
Orta.
Benimki küçük.
Orta benimki.
Benimki küçük.
Benimki büyük.
Ya, tamam.
Seninki küçük.
Benimki küçük. Benimki orta.
Ya benimki büyük çıktı.
Benimki orta, bakayım Muhammed'inki.
Benimki büyük. Aa, dolma.
Muhammed en küçük.
Dolma.
Muhammed en küçük.
Ya dolmam ya.
Bana orta anne.
Dört tane ben bunu nasıl
Ben. Ben bitirdim. Ben bitirdim.
Aha.
Ben bitirdim.
Bitti.
Oldu.
Hmm. Abi iki dakika süren var.
Ben yine dolma koydum ama çok lezzetliymiş.
Başladı. Bir. İki. Tamam. Evet, dolmamızı da yedik. Şimdi üçüncü turdayız. Kağıtlarımızı atıyoruz. At. Aldı.
Tamam.
Bana evet sana kaldı mı?
Büyük.
Büyük.
Küçük.
Küçük. Benimki
Ee, en
Anne bana.
küçük.
küçük.
En küçük.
Benimki küçük.
Aha. Benimki küçük.
Benimki küçük.
Orta.
Benimki küçük.
Sen en küçük.
Küçük.
Benimki büyük. Ya büyük. Gene büyük.
Benimki en küçüğü.
Benimki küçük. Ver bakayım.
Orta mı?
Aa ya niye
En küçük.
Benimki en küçüğü.
aynı tabağa koydun sen?
En küçük Muhammed.
Hadi.
Bana duyun.
İki.
Duy oha.
Duyun.
Başlamadı.
Duyun.
Ben niye yemiyorum?
Ben yedim bile. <laughs>
Ben bitirdim. Ben çoktan bitirdim ki.
Arkadaşlar dördüncü tuyumuz ve son tuyumuz. Kağıtları fırlatabiliriz. Fırlatma. Aldım.
Hemen alalım.
Orta o.
Benim
Küçük kaç elde küçük?
Küçük, en küçük.
benimki. Anne benimki.
En küçüğü benimki yine.
Sen bakayım Tuna.
Yine benim.
Bana küçük. Bana küçük.
Bana orta.
Bana küçük.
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 Tamam teyze, orta bana.
Anne bana küçük. Muhammed en küçük.
Anne yine yapak tamam mı?
Ben biliyorum ne olduğunu.
Ya bu ne?
Bana orta.
Ya bu ne?
<laughs> Kasay.
O ne?
Çok kötü. Tahin pekmez olmuş.
Yani. Anne ye.
Ben.
Bitirdim.
Bitti.
Ya ben. Sevmiyorum.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Anne. Bak. Bu bitiremedi. Paralarım nerede? Hani bu